Merhaba gençler.
Merhaba hocam.
yedi kişisiniz. <clears throat> Sevgili gençler, bir önceki dersimizde iç donanımları bitirdik. Değerlendirme sorularını çözdük. Yaklaşık olarak elli tane soru var orada. Beraber çözdük onları. Anlamadığınız varsa arada videonun tekrarını izleyip pekiştirebilirsiniz. Ee, yanlış yaptıklarınız varsa ilgili dokümanı açıp ilgili sayfayı bulup orayı tekrar etmenizde fayda olacaktır. İç donanımları bitirdik. Geldik dış donanımlara. Şuraya gelelim. Dış donanımlar. Yani bilgisayarın dışına takılan, kasanın içinde olmayan donanımlar. Dış donanımlar iç donanımlar kadar e, çok önemli değil. Çünkü kasanın içinde olan anakart, işlemci, RAM ve, e, ve diğer birimler olmazsa bilgisayar çalışmaz. E, dolayısıyla daha önemlidir. Ama burada tabii önemli olan diğer e, dış donanımlar da var ama bunları önem sırasına göre ben size anlatacağım. Mesela e, önem sırasından giderken klavyeden başlayacağız. İşte fareden devam edeceğiz. E, daha sonra diğer bilgisayara ek olarak takılabilecek işte e, harici C D ROM olsun, e, monitör tabii olsun, e, diğer birimler, projeksiyon cihazı olsun, e, bunların hepsini teker teker anlatacağız size. Şimdi e, giriş birimlerini sayın dediğimde ilk akla gelen klavye, mouse oluyor. Çıkış birimlerini sayın dediğimde ise e, monitör, işte projeksiyon cihazı, hoparlör gibi şeyler oluyor. E, burada bunların e, tamamı dış donanım olarak geçiyor. Bu ünitede öğreneceğiniz ve duyacağınız kavramlar var burada. Klavye, mouse, C M O S, C C D, e, bunlar şey çeşitleri, e, sensör e, çeşitleri, kameranın e, sensörleri, sensör diyorum pardon, neydi o? E, mercek, mercek, sensör değil, mercek çeşitleri. Ekran olacak, ekranın boyutu, kaç inç monitör, ekranın tazeleme oranı, hertzi, tepkime süresi, çözünürlüğü, görüntünün oranı, ölü piksel var mı yok mu, ölü piksel ne demek, A C D ne demek, H D M I, DisplayPort, D V I, V G A bunlar nedir?
Bunlar işte monitörle ilgili kavramlar. Projeksiyon cihazı nedir? Projeksiyon cihazının lamba ömrü ne kadar olur? Parlaklık nasıl olur? Kontrast, baskı hızı, e, renk derinliği, bunlar da tarayıcı ve yazıcı ile ilgili. Kameranın diyaframı olur, S D kartı olur, C F kartı olur, memory stick olur, C F Express kartı olur. Bunlar da işte e, diğer öğreneceğiniz kavramlar. Burada giriş birimlerini öğreneceğiz. E, klavye, mouse, görüntüleme birimleri, monitör, e, projeksiyon cihazı, e, hoparlör, pardon hoparlörü buraya eklemiyoruz. Yazıcılar, görüntü işleme cihazları olacak. E, hoparlör vesaire, speaker burada görünmüyor. Onları da ekleriz araya. Şimdi bu öğrenme biriminde klavye terimini, klavyenin yapısal özelliklerini, tuş dizilimlerini, bağlantı ara birimlerini öğreneceksiniz. Farenin yapısal özelliklerini, çalışma prensibini, bağlantı ara birimlerini, e, fiziksel tiplerini göreceksiniz. Monitör ve projeksiyon cihazının ne olduğunu, ne işe yaradığını, e, nasıl çalıştığını, hangi tiplerde olduklarını, monitör alırken, projeksiyon cihazı alırken neye dikkat etmek gerekir, bunları öğreneceksiniz. Yazıcı ne işe yarar? Kaç tip yazıcı vardır? Yazıcılar bilgisayara nasıl bağlanır? Yazıcılar nasıl çalışılır? Pardon, nasıl çalışır? Ee, özellikleri nelerdir? Ee, işte mürekkep püskürtmeli yazıcı ile lazerin e, farkı nedir? Hangisi hangi durumda daha avantajlıdır? E, tarayıcı ne işe yarar? Evrakları dijital ortama aktarmak için kullanılan tarayıcıdan bahsedeceğiz. Sonra dijital fotoğraf makinesinden bahsedeceğiz. Dijital fotoğraf makinesi seçerken neye dikkat edeceksiniz? Nasıl çalışır? Hangi özellikleri vardır? Birbirinden farkı nedir? Sonra e, güvenlik kamerası olarak bildiğiniz A kameraları, bunlar e, nasıl çalışır? Hafıza kartlarına geleceğiz. İşte bu dijital fotoğraf makinelerinde kullanılan özellikle hafıza kartlarının özelliklerine, temel özelliklerine, temel kavramlarına bakacağız. Başlayacağımız yer giriş birimleri olacak. Klavye ve fare seçiminde hangi noktalara dikkat etmeliyiz? Araştırınız ve araştırma sonuçlarını beraber konuşalım diyor. Sınıfta olmadığımız için e, ve çok fazla katılım olmadığı için esasen bunu yapmıyoruz. E, bunu ben size anlatacağım. Yani bu araştırma ödevlerinin hazırlık çalışmalarını göndermiyorum size. E, bunların tekrarlarını yaparsınız. Zaten ben e, ders içinde araştırıyorum. İnternetten, Google'dan da bir şeyler bakıyoruz. Aydınlatma teknolojisine göre monitör çeşitlerini araştırınız demiş. Hangi özellikler dikkat edilerek yazıcı çeşitleri vardır demiş. Peki uzatmayalım. Şöyle hepsine değineceğim ben zaten bunların. Giriş birimleri. Bilgisayar kasası içerisinde yer almayan, bilgisayarla çeşitli ara birimler üzerinden bağlantı kuran donanım birimlerine dış donanımlar denir. Bakın kasanın içinde yer almıyor ve çeşitli ara birimlerle, yani kablolarla porta bağlanan cihazlar, donanımlar dış donanım birimleridir. Dış donanım birimleri giriş ve çıkış olmak üzere iki başlıkta incelenir. Ee, yani bilgisayara bilgi girişi yapan, komut girmemizi sağlayanlar giriş, e, girdiğimiz komutların çıktılarını, e, sonuçlarını gösteren gösteren olabilir ya da işitmemizi sağlayan olabilir ya da görmemizi sağlayan bir şey olabilir. Yani ses olabilir, kağıt olabilir e, ya da görüntü olabilir. İşte monitör, hoparlör ve yazıcıdan bahsediyorum. Bunlar da çıkış birimleridir. Ee, şurayı tekrar söyleyeyim. Bilgisayara veri girişi yapmak için kullanılan parçalara giriş birimi, monitör, hoparlör, yazıcı ve benzeri. Bilgisayarda işlenen e, verilerin kullanıcıya anlaşılabilir formda ulaşmasını sağlayanlar da çıkış birimleri. Yani monitör, yazıcı, e, çıkış birimi, klavye, fare, mikrofon da ses çık- girişi yapıyor. Bunlar da giriş birimleri oluyor özetle. Klavyeye gelelim. Klavye için bir soru sorayım ben size. Kaç tip klavye var sevgili gençler ülkemizde?
İki.
İki hocam.
İki mi hocam?
Nedir onlar?
Q ve F.
Q klavye, F klavye.
Q ve F.
Klavye bir de
Peki neye göre Q, neye göre F oluyor?
Hocam yabancı galiba Q klavye, F de Türkçe klavye.
Yabancı harfler mesela
Mesela hocam Q olabilir.
F klavyede Q yok mu?
Ha, hocam onda da vardı.
Değil mi?
Hocam galiba yumuşak G yok.
Yanlış oldu.
Ya F klavyede var mı?
Tuş dizilimi.
Ç yoktu galiba.
Yumuşak G hangisinde yok?
İlk yok.
Q klavyede mi yok?
Q'da var hocam.
Q'da yok hocam.
Q'da yumuşak kla yumuşak G yok diyorsunuz. Peki o halde ben size yumuşak G basın desem basamamanız lazım olmadığını söylüyorsanız.
Hocam var.
Siz şu anda Q klavye kullanıyorsanız yumuşak G yok mu sizin klavyenizde? Bakın bakalım klavyeye.
Hoca... Hayır hocam var.
Var hocam.
Var hocam.
Peki tanımı düzeltelim bir daha. Peki şöyle sorayım.
Hocam F'yi daha çok ofis işleri falan kullanılmıyor mu? Ofislerde falan kullanılıyor.
Şöyle şöyle sorayım.
Q'da daha çok oyun oynayanlar kullanıyor diye biliyorum ama.
Peki açıklamanı genişletelim. Bir bakışta klavyenin Q ya da F olduğunu anlayabilir misiniz?
Evet hocam.
Nasıl anlarsınız?
Evet hocam.
Hocam e, tuş dizilimi.
Hocam sol üst köşesi.
Tuş dizilimi. Evet Deniz, doğrudur. Şimdi e, sevgili gençler, e, ülkemizde iki farklı klavye var. Biri Q, biri F.
E, bu klavyeler tabii ki teknoloji üreten biz olmadığımız için e, uluslararası teknolojiye, işte Amerikalıların çıkartmış olduğu teknoloji adaptasyon sürecinden geçerek çıkmıştır. Yani oraya uyarlanmıştır. İlk uyarlanan Q klavye, Türkçe Q. Yani e, Q e, İngilizce İngilizce Q klavye diyeyim ben size. Bakın İngilizce Q klavyede bakın böyle olur. Yani Türkçe karakterler var mı? Yok. Mesela böyle bir şey nasıl karşınıza gelir? Diyelim ki yurt dışından laptop aldınız. Türkiye'ye uyumlu değil. İşte Türkçe karakterler olmayacaktır. Çünkü Türkçe Q klavyesi yok bunun. Bunun Amerikan Q klavyesi vardır. Türkçe Q klavye nedir peki? Türkçe Q klavye Amerikan Q klavyesine Türkçe karakterlerin entegre edilmesiydi. Mesela işte e, şuraya P'den hemen sonra bakın şuraya iki tane harf koymuştur. E, yumuşak G ve Ü koymuştur şuraya. Şöyle şunu çizeyim ben. Şuraya sevgili gençler e, yumuşak G koymuşlar. Buraya Ü koymuşlar. Ondan sonra K, L, Ş koymuşlar şuraya.
İ var hocam.
Sonra yan tarafına İ koymuşlar, değil mi? Ee, bakın hep sağ tarafa sıkıştırmışlar. M'den sonra Ö'yü koymuşlar.
Bir de Ç var.
Ç var. Sanırım başka bir şey kalmadı. Al sana Türkçe Q klavye. Şu anda bu ekrana bakın. Bir de kendi klavyenize bakın. Birebir uyuşuyor mu?
Evet hocam.
İşte Türkçe Q klavye böyle elde edilmiştir. Bir de bir de daktilodan gelen, daktilodan gelen F klavye vardır. Yani önce daktilo vardı biliyorsunuz bilgisayardan. Oradan e, bilgisayar pardon oradan klavye kullanımına pardon klavye demeyelim. Oradan daktilo kullanımına alışkın olan kişilerin daha hızlı şekilde yazması için o alışkanlığı buraya transfer etmek için özellikle Türkçe'de kullanılan en çok kullanılan harflerin parmaklarınızın daha e, iyi erişebileceği yerlere yerleştirilmesiyle, yani daha ergonomik hale getirilmiş haliyle bir klavye düzenlemesi yapılmıştır. Türkçe karakterlerin e, ön plana çıkartılmasıyla. Bu da Türkçe F klavye. F klavye örneği diyeyim ben size. Görsellerde arayalım. Bu Q klavye.
Bu da F klavye. Şimdi buraya dikkat edin. Bakın. E, sayıların hemen altında görüyor musunuz? Ne ile başlıyor?
F.
F ile başlıyor. Şimdi sevgili gençler, e, çok basit. F ile başlıyorsa F klavyedir. Q ile başlıyorsa Q klavyedir deyip geçebiliriz. Şuraya bakalım. Bakın bu da F klavye. Ee, şimdi burada pek anlaşılmıyor ama e, klavyelerin üzerinde ufak böyle parmak uçlarınızda hissedebileceğiniz ufak şeyler oluyor, çizikler oluyor. Mesela klavye
Şeyde F ve J'de hocam.
P ve J.
klavyenize bakın yakında. J'de var, bir de F'te var değil mi?
Evet hocam.
İşte bunlar e, parmak uçlarını sanırım yanlış hatırlamıyorsam işaret parmaklarınızı koyup ellerinizi yerleştirmeniz gereken bölüm. Bir deneyin bakalım şu anda.
Evet hocam. J falan.
Bilgisayardan kullananlar e, sol işaret parmağını F'ye, sağ işaret parmağını J'ye koysun. Yan yana koydunuz mu?
Evet hocam.
İşte ellerinizi kaldırmadan bu şekilde yazmanız beklenir. En ergonomik şekilde pozisyon budur. Şimdi F klavyenin ne olduğunu, Q klavyenin ne olduğunu, İngilizce Q, Türkçe Q'nun ne olduğunu anladınız mı?
Evet hocam.
Peki.
Evet.
Dönelim şuraya. Klavye neymiş? Klavye üzerinde alfabe, sayı, sembol ve özel karakterlerin ve varsa fonksiyonel işlemlerin yer aldığı sıralı tuşlar bulunan bilgisayar sistemine veri girişi için kullanılan donanım birimidir. Kablolu olabilir, kablosuz olabilir ya da dizüstü bilgisayarlarda kullanılan sabit türde olabilir. Klavyenin üzerinde neler varmış bakın. Şöyle bir klavyeye bakabilirsiniz. Harfler var, sayılar var, fonksiyon tuşları var. Özel e, görevi olan tuşlar var. Mesela Shift, Ctrl, Alt, Alt, G R, başlat, e, sağ tuş gibi, e, E S C gibi bunların özel fonksiyon tuşlarıdır. Bir de yukarıda fonksiyon tuşları var. F bir, F iki, F üç, F on ikiye kadar gidiyor. Sağ tarafta nümerik kontrol var. E, Numlock var. Bu da özel fonksiyon tuşudur. E, ve bakın mesela işte e, slash var, yüzde var, artı, eksi, bunlar da sembollerdir. E, bunlar yer alıyor. Klavyenin yapısına bakalım. Klavyenin yapısal özellikleri. Kullanım ortamları, biçim ve biçimsel özellikler ve sahip oldukları teknolojilere göre klavye türleri farklılık gösterir. E, kauçuk anahtarlı klavyeler üç şekilde oluşur. E, kauçuk anahtarlı klavyeler daha çok kullanılır. Şöyle bakalım.
Bakın burada bir devre var. Yani siz bunu her tuşu bir anahtar gibi düşünebilirsiniz. Şimdi şöyle kafayı kaldırıp kapıya doğru bakın. Kapının yan tarafında ışıkları açmak için bir anahtar var değil mi? Genelde oraya koyulur.
Evet.
İşte bu anahtar elektronik devreyi tamamlayıp elektriğin onun üzerinden geçip kabloların uçlarını içeride birleştirdiğini varsayalım. Onun üzerinden geçip devreyi tamamladığını varsayalım. Ee, ve klavye de aynen böyle çalışır. Yani klavyenin üzerinde kaç tane tuş var? yüz beş, yüz sekiz neyse işte yüz sekiz tuş varsa yüz sekiz tane anahtar var diye düşünün. Ben mesela A tuşuna bastığımda A anahtarını açıyorum ve oraya A yazıyor. A karakterinin kodunu gönderiyor. İşte altmış beş kodunu gönderiyor gibi düşünün. Dolayısıyla şu noktaların hepsi birer tuştur. Birer anahtardır yani devre kartı. Klavye işlemci kartı vardır burada. Ee, şeffaf plastikten üretilmiş devre kartları üzerine iletken yollar görülür. Bakın şu şunlarda iletken yollar. Yani burada bir elektronik devre, bir entegre devre var burada. Bu yollar matris satır ve sütunlara ayrılmıştır. Görüyor musunuz? Satır ve sütunlar. Bunlar da işte klavyenin tuşlarının yerleşim düzenidir. Klavyenin tuş dizilimine gelelim. F klavyeyi anlattım ben size. Q klavyeyi anlattım ben size. F klavye için biraz daha okuma yapalım. F klavye Türk dili ses bilgisi özellikleri dikkate alınarak sık kullanılan harfleri işlem parmaklara, işlek parmaklara denk getirilmesi sonucu oluşturulmuştur. bin dokuz yüz elli beş yılında Doktor İhsan Sıtkı Yener tarafından daktilolarda kullanılan e, düzenin buraya transfer edilmesiyle icat edilmiştir. Gördüğünüz gibi e, Q W E R T Y diye bir tabir var. E, bu nereden geliyor derseniz şöyle klavyenize bir daha bakın. Q W E R T Y geliyor değil mi? İlk harf. Q klavye de Q W E R T'den o Q W E R T'nin pardon Q klavyenin ilk altı harfli Q W E R T ifadesi ne oluşturuyor? Ee, şöyle diyelim. Q W E R T klavye tasarım hiç dil yapısına uygun değildir. Her Q klavye Q W E R T klavye değildir. Q klavyelerde Z ve Y harfleri değiştirerek Q W E R T klavye oluşturulmuştur. Türkçe, Flemenkçe yani Hollanda dili, Fince, Danca gibi dillerde kullanılan özel karakterler için Q düzeni değiştirilmiştir. Yani şu az önce bahsettiğim şey, çizim yaptım ya.
Ee, görsel dört beşte görülen klavye şu. Şu Q klavye, bu da Dvorak klavye diye geçiyormuş. Dvorak klavye İngilizce'de çok kullanılan harflerin klavyenin en kolay ulaşılabildiği orta sırada toplanmasıyla bir harf dizilimine sahiptir. Ee, günümüzde sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde kullanmakta olan Dvorak klavyenin sağ ve sol tuş dizilimleri e, farklı olan türleri de vardır. Görüyor musunuz şurayı? Ama sevgili gençler, e, Q, QWERTY klavye kullanılıyor daha çok. Yani dünyada da bu kullanılıyor. Şu bizim bilgisayarlarda kullandığımız klavye. Bu Dvorak klavyede çok fazla kullanılan bir şey değildir. Geldik klavye bağlantı ara birimlerine. Şimdi klavyenin e, bağlantı birimlerinde P S iki diye bir şey var. Ondan önce A T konnektörü vardı. Yani burada tarihsel dizilim var. Günümüzde kullanılan klavye tipi hangisidir diye soru sorsam ne cevap verirsiniz? Hangisidir bunlardan?
U S B değil mi hocam?
U S B'dir tabii ki.
U S B hocam.
Yani şunu belki görmüş olabilirsiniz ama şunu belki anneniz babanız görmüştür belki. Bunu da dedeniz görmüştür belki. Pardon, şu info I B M Info Windows klavye. Ee, bir dakika şuna bir bakalım. Onu ben hiç görmedim. Evet. Evet sevgili gençler. Ee, eski bir klavye tipiymiş. Şu Commodore. Şu ben, evet aynen dediğim gibi. Yani elli yıl önceki teknoloji. Hatta daha fazla da olabilir. Şu klavye doğru. Düzeltmeye gerek yok. Şimdi günümüzde dedi ki bu kullanılır. Ee, ama bazı eski bilgisayarlarda, eski dediğim on sene, yirmi sene önceki bilgisayarlarda e, şu da olabilir. E, şu P S iki dönüştürücü kullanmak gerektirir eğer U S B klavyeniz varsa. Yani klavyeniz U S B, anakartınız eski.
O zaman e, U S B klavyeyi arkadan buraya bağlarsınız. Bunu da anakarta, yani kasanın arkasına bağlarsınız. Tam tersi de olabilir. Klavyeniz eski, bilgisayarınız yeni U S B olabilir. Klavyeyi buraya bağlarsınız. Bu ucu da U S B bölümüne, kasaya bağlarsınız. Şimdi kablosuz klavyeler de var tabii ki. Bunlar kablo bağlantıları. Kablosuz klavyelerin radyo frekanslı olanları var. Bir de infrared, kızılötesi olanları var. Bu infraredler daha eskidir. Bu infraredin alıcısıyla şeyi, vericisini kafa kafaya eşleştirmeniz lazım. Yani diyelim ki şurada bilgisayarınız var. Şöyle bir bilgisayarınız var. Şurada da klavyeniz var. Alıcısıyla bu böyle kafa kafaya eşleşmeli. Yani araya siz elinizi koyduğunuz zaman iletişim kesilir infrared'de. Ama radyo frekans bugün kullandığımız e, ve Bluetooth olanlarda böyle bir şey yok. Yani böyle kafa kafaya eşleşmez. E, araya engel girse de problem değil. Klavyeyle ilgili sorusu olan var mı? Var mı sorusu olan? Klavyede peki kaç tuş vardır? Hiç saydınız mı? Baktınız mı? Merak ettiniz mi?
Hocam yüz beş yüz sekiz arası diyebiliyorum.
Evet, yüz beş yüz sekiz diyor burada. Ee, standart bir klavyede yüz bir tuş vardır diyor. yüz altıya kadar çıkar ama yüz beş yüz sekize kadar çıkmıştır bu. Nasıl çıkmıştır? İşte Windows tuşu eklenmiştir. Sağ tuş eklenmiştir. Hatta bir tane daha e, Alt G'nin yanında bir tane tuş daha var. Onları da koyarsanız işte fırlıyor bunlar. Ee, mesela birçok klavyede e, tabii bu standart bir klavye için konuşuyorum. Mesela benim klavyemde üstte böyle daha fazla seçenek var. Onda da işte yüz yirmiye kadar çıkar. Ama standart bir klavye için yüz beş yüz sekiz arası diyelim. Q klavyede yüz dört, F klavyede yüz beş tuş var demişler. Ee, ama dediğim gibi standart olanlar, bakın şurada saymışlar, üşenmemişler. Klavyedeki tuşlar on tane sayı var. Ee, Q otuz oldu. X otuz bir oldu. otuz bir tane de harf var burada. İşte özel şey tuşlar vesaire falan say hepsini, etti sana yüz kaç etmişti? yüz beş yüz sekiz arası değişir dedik. Peki. Sorusu olan var mı?
Yok galiba. Peki ben bir soru sorayım. Diyelim ki diyelim ki e, F klavye takacaksınız bilgisayara. Klavye ayarlarını nereden değiştiriyorsunuz?
Ayarlardan değil mi hocam?
Güzel. Ayarlar. Evet. Ayarlar dedik. Sonrası? Evet. Yönlendirin beni. Ayarlar. Sonra
Hocam cihazlar mı?
bakalım. Cihazlar. Sonra evet, doğru yerdeyiz galiba.
Hocam U S B ga- Gaming şey var o. Klavye resmi var hocam ama mouse galiba.
Ben klavyeyi F klavyeye çevirmek istiyorum. Nereden yapacağım?
Hmm, hocam cihazlar ve tarayıcılara girsek orada orası yok.
Nerede?
Hocam yazma.
Yok orada.
Bir üste çıkalım mı?
Cihazlar gözüküyor hocam şu an.
Peki sisteme girsek mesela ya da ya da şuralardan bir yerden olabilir mi acaba bu?
Hocam galiba oradan bir yerdendi. Çünkü abim en son bir kere ben bozmuştum ve o düzeltmişti.
Bak, bak. Geldim şuraya. Sağ tuş yapayım şurada. Ya da ne dersiniz? Bakın geldi burada. Buraya tıklayınca zaten geldi. Dil tercihleri sevgili gençler. Dil tercihlerine geliyorum. Ee, buraya nereden geldim? Dilden geldim. Dili nereden bulacağım buradan? Zaman ve dil. Gördünüz mü? Zaman ve dile geldim. Ee, şuradan şöyle tercih edilen dil ekleyelim. Ne olsun bu? Türkçe eklenmiş zaten. <clears throat> Peki. Ee, giriş dili. Görüntüleme dili. Şuradan Seçeneklere geldim. Dil seçenekleri Türkçe. Buraya klavye ekleyeceğim. Klavyeyi ekle diyorum. Türkçe Q değil, Türkçe F ekledim. Ve Türkçe F buraya geldi. Şuraya dikkat edin. Bakın değişti bir şey. Türkçe F'i seçersem ve gelip şuraya bir şey yazarsam bakın şu anda Q tuşuna basıyorum. F yazıyor. Çünkü ben klavyemi F'e çevirdim. Nasıl yapıldığını bir daha gösterelim. Ee, <clears throat> zaman ve dile geldim. Dil seçtim. Buradan Türkçeyi seçtim. Seçenekler dedim. Alttan dil klavye olarak ekledim. Ve bunu kaldırıyorum ben. Bu kadar. Bunu da öğrenmiş oldunuz. Tabii bu Windows onda böyle. Windows sekizde farklı olabilir. Ee, bunlar değişiyor ama genelde e, bölge ve dil ayarlarından yapılır bunlar. Klavyenin donanım biriminden değil, yani donanım olarak klavyeye giderseniz, <clears throat> cihaz olarak giderseniz klavyenin çalışma e, hızını vesairesini değiştirirsiniz. Ama bu bir e, bölge ayarıdır. Unutmayın bunu. Var mı sorusu olan? Yok galiba. Pekala. Biraz sonra görüşürüz çocuklar.